Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Kerem Bürsin ve Hande Erçel çiftinden tatlı ve muhteşem görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen videomda düzenleyip sizler için kanalımdan paylaşıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.